Açma zülüflerin yar yar, yellere karşı. Senin zülfün benim benim telim değil mi? Bülbül figan eder eder güllere karşı. O yar benim gülüm gülüm, gülüm değil mi? O yar benim gülüm gülüm, gülüm değil mi? Sallama saçların yar yar, sen de bulursun.
Ezrail misali yar yar, canım alırsın. Etme bu cefayı yar yar, kanım olursun. Bu kul senin kulun kulun, kulun değil mi? Etme bu cefayı, kanım olursun. Bu kul senin kulun kulun, kulun değil mi?
Helal olsun Ayhan abi.
Tamam hılar hılar baba hılar.
Çok güzel. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim. Dur.
Allah kazadan beladan saklasın.
Baba bütün mermileri bitirdi.
Sana verin bir tanesini.
Devam edeyim.
Devam ediyor Ayhan abi. Sen rahatına bak.
O buçuk orada.
Hap oradan gel hap.
Teker teker çekiyorum kısa kısa.
Ay, aa.
Evet şimdi M16 tipi av tüfeğimizle atış ediyoruz.
M16. Bu diğer silah.
Bütün mermileri bitirin. Pa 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 pa.
Sus lan sen.
Şunlar gitsin. Pa pa.
Biraz tanıtımı yapsana Ayhan abi.
Tam siz yaparsınız artık orada.
<laughs> Yalnız <laughs> mal sahibi sensin.
Tamam söyle. Mermi bitmesin.
Gazeteciler.
Bu tarafa gelin lan.
Aa.
Çok güzel Ayhan abi. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim gençler.
<laughs>
Baba bütün mermileri